Günaydın. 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 Hadi bakalım kalkın uykucular. Tunç. Aslı hadi.
Ben uyanmak istemiyorum.
Kızım ama bak olmaz böyle, okula geç kalırız sonra. İhsan'cığım hadi. E peki madem. O zaman bütün menemeni ben yerim.
Ne? Menemen mi?
Evet menemen, Yeliz teyzenin size menemen yaptı.
Ben kalkarım o zaman. Çünkü menemeni çok severim.
Biliyorum oğlum. Gel bakalım. Ve ilk kazanan Doruk. Hadi bakalım. Herkes sırayla kalkacak. Kalkın kalkın. Hadi hadi. Gel bakalım biz seninle tuvalete gidelim.